Merhaba arkadaşlar, birçok arkadaşımız Sivasspor Beşiktaş maçının maç özetini merakla bekliyordu. Biz de sizlere bu maç özetini birazdan aktaracağız ama videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız, bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Dakika üç, Abubakar'ın pasıyla Larin savunmasının arkasına sarkmak istedi ama Abubakar pasın şiddetini iyi ayarlayamayınca top kaleci Ali Şaşal'da kaldı. Dakika on dört, Abubakar Larin ile verkaç yapıp ceza sahasına sokulmak istedi ama Larin iyi bir pas atamayınca top kaleci Ali Şaşal'da kaldı. Dakika otuz üç, Erdoğan'ın pasıyla savunmanın arkasına Yatabares e, sarkmak istedi ama offside bayrağı havada. Dakika kırk beş, Gradel kaçırdı. Sağ kanattan arka direğe yapılan ortada Gradel yakın mesafeden kafayı vurdu. Top az farkla yandan dışarı çıktı. İlk yarı sona erdi sıfır sıfır. İkinci yarıda dakika elli, Gazel'in ceza sahasına doğru kullandığı serbest vuruşta arka direğe düşen topu Ali Şaşal kontrol etti. Dakika elli yedi, tehlikeli ve hızlı gelişen Sivasspor atağında sağ kanattan topla buluşan Erdoğan Sakala'na, Sakala'dan sıyrıldı. Ceza sahasına sokulup dar açıdan uzak köşeye doğru sert bir vuruş yaptı. Top kaleye paralel olarak gitti. Dakika yetmiş, Dorukhan da yerini Gökhan Töre'ye bıraktı. Dakika yetmiş beş, stat ışıklarında yaşanan problem nedeniyle oyun durdu. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.